Aman Allah'ım, İnci bu.
Asuman Hanım. Sürpriz.
Ne yapacağım?
Asuman. Asuman. Asuman.
Baba üzgünüm. Bunca zaman sonra elde ettiğimi şimdi kaybedemem. Beni bıraktığın sokaklara geri dönmek istemiyorum.
İnci. NURGÜL.
Asuman Hanım.
Sen kimsin?
İndir o silahı. İndir dedim. Manyak mısın sen? İndir dedim. Ayılmış. Ne işin var burada? Neden dediklerimi yapmıyorsun?
Ben... Ben gidemedim.
Ne demek gidemedim? Bunu oyun mu sanıyorsun? Gördü değil mi seni? Lanet olsun. Ne yapacağız şimdi?
Ben çok özür dilerim. Böyle olsun istemedim.
Tamam. Olan oldu artık. Şimdi bu işi nasıl çözeceğimizi düşünelim. Çabuk İnci'nin odasından ilaçlarını getir.
Ne?
İlaç çantası dedim, çabuk. Ne duruyorsun hadi? Nerede kaldın, çabuk ol. Ayılmak üzere. Hadi hadi sallanma.
Ne yapıyorsun?
Sakinleştirici. İnci'nin zaten kullandığı bir ilaç. Tabii ki normal dozun üzerinde. Bir süre daha baygın kalmalı.
Kızı öldüreceksin.
Hayır. Sadece baygın kalacak bir süre.
Üzgünüm İnci. Buna mecburum.
Şimdi ne yapacağız?
Hemen otele gideceksin. Ve ben gelene kadar ne kimseyle görüşeceksin ne de dışarıya adımını atacaksın. Sakın bir daha hata yapayım deme. Hadi daha fazla vakit kaybetmeden git. Her an bir başkası gelebilir. Acele et, akıllı ol. Dediklerimi sakın unutma. Otelden dışarı adımını atmayacaksın. Bunları halletmem gerek.
Yo, durumu gayet iyi.
Doktor Muzaffer Yavuz.
İlaçlarına devam edilsin.
Ameliyathaneden bekleniyorsunuz.
Efendim.
İyi günler dilerim doktor bey. Ben Edip.
Ne istiyorsunuz?
Sizinle küçük bir işimiz olacak.
Sizinle artık çalışmayacağım.
Çalışacaksınız. Bundan hiç kuşkum yok.
Neden yapıyorsunuz bunu bana? Ailemi ve beni rahat bırakın artık.
Elbette. Bu son işten sonra siz ve özellikle ailenizin hiçbir derdi kalmayacak. Merak etmeyin. Beni anlıyorsunuz değil mi?
Tamam. Bu defa da kurşun yarası mı?
Hayır. Bu defa sadece baygın tutmanız gereken biri var. Yanınıza ona göre malzeme alın.
Nerede peki?
Yeri biliyorsunuz. Sizinle daha önce de çok çalıştık doktor.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Parayı getirdin mi?
Hı hı, burada.